Arkadaşlar, bugün sizlere benim hakkımda bilmediğiniz 10 gerçeği söyleyeceğim. İyi seyirler. Birinci olarak süslü biriyim. Ama kendimi beğenmiş değilim, onu söyleyeyim. Küpe takmayı, kolyeyi çok severim. İkinci olarak en ama en çok nefret ettiğim şey, yani kendimde en çok nefret ettiğim şey şudur ki saçlarım çok uzun. Çünkü saçlarımı kestirmek istemiyorum. O zaman böyle kısa oluyor pek. Ama yani uzun olmasını da istemiyorum. Öyle bir şey var. Bu kamera neden böyle sallanıyor? Koyamadım. Bir dakika, koyuyorum. Koyamadım. Ama şunu şuraya koyayım. Koyamadım. Bu ne ya? Üçüncü olarak arkadaşlar, okulu gerçekten de çok seviyorum. Sabahları hiçbir problemim yok. Böyle annem beni hiç uyandırmıyor bile. Çünkü annem sabahları ben kalktığımda hiç evde bile olmuyor. Ben kalktığımda evde yapayalnız oluyorum. Kahvaltımı da yalnız yapıyorum. Sonra da okula gidiyorum yani. Öyle bir şey var. Yani açıkçası okulu çok seviyorum. Gerçekten. Dördüncüsü olarak, dört galiba, bilmiyorum şu anda. Dört, evet galiba dört. Yani dördüncüsü olarak okulda en sevdiğim şey matematiktir. Matematik, Türkçe ve neydi? Matematik, Türkçe, bir dakika. Bir dakika, bulamadım. Bir dakika, buldum, dilimin ucunda ama bulduğumda hemen söyleyeceğim. Evet, aslında onların ikisi. Ama en çok matematik. Onun içinde matematikte hep 100 var yani. Allah korusun. Maşallah diyeyim, maşallah. Beşincisi olarak minişleri çok seviyorum. Gerçekten minişleri ve Barbie'leri çok seviyorum. Ama tabii ki de Barbie'lerden fazla minişleri seviyorum. Altı olarak arkadaşlar ben 2014'ten beri minişli, yani ben doğduğumdan beri hiç minişleri görmemiştim. Ta ki 2014'e kadar. 2014'te ilk minişi gördüm. İlk miniş şöyleydi. Yani böyle kafası çıkabiliyordu. Böyle bir balinaydı galiba. Evet, öyle bir şeydi ama alamamıştım. Acayip ağlamıştım o gece. Çünkü yani annemle bir alışveriş <laughs> mağazaya gitmiştik. İşte orada ben anneme acayip çok şeyler aldırmıştım. Sonra daha paramız kalmamıştı. Ben de tam o zaman bir minişi gördüm. Ama hiç minişim yoktu o zaman işte. Ben çok ağlamıştım o gün yani.
6 mı bilmiyorum ama galiba 7 veya 6. Neyse 6 diyelim. Tabii 7 ise bir tane fazla olur. Bir şey olmaz. Altıncısı kitap okumayı çok severim. Gerçekten çok seviyorum. Çünkü ne zaman stresli olsam kitap okumak bana çok yardımcı oluyor. 7 olarak arkadaşlar şu ki kendin yap eşyalarını yapmak benim için çok büyük bir zevk. Çok seviniyorum. Yani hem aklımı geliştirmiş oluyorum hem de yapacak bir şey bulabiliyorum. Sekizincisi olarak şu ki ben odamı dekorasyon yani <laughs> odamdaki mobilyaların yerini değiştirmeye bayılıyorum. Gerçekten de bayılıyorum. Bu arada zaten şu anda videoyu oyuncak şeyin üstünde çekiyorum. Şöyle burada bir miş daha var. Burada ben oturup kitap okuyorum. Bir dakika. Bu ne ya? Neyse. Bunu kendim yap videolarımda kullanmıştım. Bir dakika. Tutamadım. Ah! 9 olarak ben sabahları kalktığımda, yani hafta sonları direkt annemin yanına koşuyorum. Bunu hiç kimse bilmiyor. Evet, öyle. Çünkü kalktığımda böyle şeyler oluyor bana. Hemen annemin yanına koşuyorum. Çoğunlukla kötü rüya görüyorum. Anne! Evet arkadaşlar, 10 olarak şu ki benim mavi gözlerim, sarı saçlarım, uzun sarı saçlarım. Ve kısa boyluyum diyelim. Öyleyim yani. <laughs> Ama çok kısa değilim tabii. Şöyle göstereyim hemen. Şöyleyim. Bir dakika, aynanın önüne geçeyim. Evet arkadaşlar, umarım hep aynısı oluyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, siyah giyen genç gibi konuştum, farkındayım. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada LPS'ine, LPS Rarity'ye ve MLPS Sunset Penny'e selamlar. Benim çikolatalı pastama, yani LPS'nin fındıklı kekime, yani MLPS Sunset Penny ve neydi? Çilekli pastama, yani MLP Rarity'ye çok selamlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.